Kadim Türklerde hayat ağacı ve saygı duyulan koruluk.
Türk mitolojisinde ağaçlara saygı gösterilir. Kötü ruhlardan arınmak için yaşanılan yerlere ağaç dikilirdi. Şaman ayinlerinin çoğu ağaçlar altında yapılır. Adaklar ve kurbanlar onun altında kesilirdi. Şaman olabilmenin şartlarından biri de ağaç dikmektir. Çeşitli ağaç türlerini kutsal kabul etmişlerdir. Bunlardan en önemlisi kayın olmakla birlikte çam, kavak, ardıç, meşe, söğüt ve çınar gibi ağaçlar da kutsal sayılır. Bu ağaçların ortak özellikleri meyvesiz ve yaz-kış yapraklarını dökmeyen yahut az döken ağaçlar olmalarıdır. Türk mitolojisinde ağaç figürü iki farklı şekilde karşımıza çıkmaktadır ancak geçen yüzyıllar boyunca bu iki figür birleştirilmiş, sık sık birbirinin yerine kullanılmıştır. Bunlardan ilki dünyanın eksenini oluşturan, yeryüzünü gökyüzüne ve yeraltına bağlayan dünya ağacıdır. Bu ağaç üç alem arasında bir köprüdür. Gökte demir kazıka, diğer adıyla kutup yıldızına bağlıdır. Dünya ağacının gökyüzüne uzanan dalları, insanların yaratıcısı ve iyiliğin temsilcisi Tanrı Ülgen'e dek ulaşır. Yer altında ise bir nevi cehennem olan Erlik'in dünyasına dek iner. Erlik, kötü ruhların efendisidir. Şamanlar bu ağaç vasıtasıyla üç alem arasında seyahat ederler ve tanrılarla, ruhlarla iletişime geçerler. Diğer önemli figür ise hayat ağacıdır. Dünya ağacı sık sık hayat ağacı ile aynı anlamda kullanılmıştır fakat aslında bu iki kavram arasında farklılıklar vardır. Dünya ağacı, kozmolojik sistemde yeri olan dünya ekseni, hayat ağacı ise hayatın yenilenmesi, türemesiyle ilgilidir. Birçok efsanede dişil karakterde yer alır. Uygurların türeyiş destanında Tanrı dokuz dalı olan bir ağaç yaratır. Bu hayat ağacıdır. Tanrı bu dalların her birinden bir soyun türemesini buyruk verir ve dokuz dalın altında dokuz insan doğar. Bunun yanında Oğuz Kağan destanında da hayat ağacı türeyiş efsanesinin bir parçası olarak yer alır. Destanda bu olay şöyle anlatılır. Yine bir gün Oğuz Kağan ava gitti. Önünde bir göl, ortasında bir ağaç gördü. Bu ağacın kovuğunda bir kız vardı, yalnız oturuyordu. Çok güzel bir kızdı. Gözü gökten daha gök idi. Saçı ırmak gibi dalgalı idi, dişi inci gibi idi. Öyle güzeldi ki eğer yeryüzünün halkı onu görse, eyvah ölüyoruz der ve süt kımız olurdu. Oğuz Kağan onu görünce aklı gitti. Yüreğine ateş düştü. Onu sevdi ve aldı.
Bu destana benzer şekilde Yakutlar da ilk insanın ağacın içinde, belinden yukarısı çıplak bir kadın tarafından beslendiğine inanırlar. Maday Kara destanında, Mergen'in doğduğunda hayat ağacının öz suyuyla beslendiği şöyle anlatılır. Bu kara dağ baban olsun yavrum dedi. Bu dört gövdeli kayın anan olsun yavrum dedi. Dört kayının öz suyu Bahadıroğlu'nun ağzına her gün damla damla aksın diye bir oluk yerleştirdi. Destanlarda hayat ağacının dibinden bir su fışkırdığı anlatılır. Yakutların yaratılış destanlarında da böyle bir suyun varlığından söz edilir ve içen kişilerin gençliklerini tekrar kazandıkları söylenir. Bahsedilen su kaynağının Ab-ı Hayat, diğer ismiyle Bengisu olduğu düşünülmektedir. Benzer coğrafyada doğmuş kültürlerin çoğunda bu su kaynağından bahsedilir. İçene ölümsüzlük ve sonsuz gençlik veren bu su kaynağı çoğu zaman bir ağacın dibinden çıkar. Türkler dinlerinin gereği doğaya saygı duyardı. Onlar için ateş, hava, su ve toprak önemliydi. Fakat Türklerde önemli bir element daha vardı: ağaç elementi. Türk kozmoloji düşüncesinde ağaç, element olarak kabul edilmiş ve beşinci unsur olarak yerini almıştır. Türkler, ormanın ruhu olduğuna inanır. Orman ruhu tüm canlıları korur. Bu düşünceye animizm adı verilir. Animizm, her nesnenin, doğal olayın ve varlığın bir ruhu olduğuna inanmaktır. Bu inanç, dağlar, nehirler, ağaçlar ve hayvanlar gibi doğal unsurların ruhları olduğunu ve bunlara saygı gösterilmesi gerektiğini öğretir. Animistik inançlar, doğaya saygılı bir yaşam tarzını teşvik eder. Yani Türklere göre, yaratılan her şeyin bir ruhu vardır. Gök Tanrı adı verilen ve Batıni, yani bilinmeyen ve görünmeyen Tanrı'nın, zahiri görünümleri elbette yarattığı her şeydi. Bu yüzden Türkler, yaratılan her şeyde Tanrı'nın ruhu olduğuna inanırdı. Türkler ormana girip hayvan avlayacaklarında, tayga adı verilen orman ruhundan bile izin alırdı. Kadim Türklerde tayga ya da bayanay olarak adlandırılan bu kutsal ruh, aynı zamanda Türk mitolojisinde geçim tanrıçası olarak bilinirdi. Adına payna törenleri yani bereket törenleri düzenlenip kurbanlar kesilirdi. Avcılar ateş yakıp dua ederek avlarının bereketli ve kazasız geçmesini dilerler. Kimi kültürlerde çocukları korur, soyun koruyucusu olduğu düşünülürdü. Boş yere hayvan öldürülmezdi. Aynı şekilde bir ağacı kesmek zorunda kalırlarsa yine bu ruhtan izin alınırdı. Orman tüm canlıları ile bir bütün ve kutsaldı.
Türkler için ormanı oluşturan ağaçlar, gök tanrının kapısı sayılan kutup yıldızı ile bağlantılı kozmik yollardı. Bu kozmik yollara zarar vermek, Tanrı ile insan arasındaki iletişimin yok olması demekti. Bu yüzden Türkler ormana koruluk adını verir. Hem ormanı hem de orman içinde yaşayan hayvanları koruyan orman ruhunu kastederler. Orman ruhu bu hayvanları korur, gözetir. Bunun dışında koruluk adı elbette insanlara da bir mesaj verir. Ağacın, hayvanın ve tüm doğanın bir sahibi olduğu, onların bu sahip tarafından korunduğu ama gök tanrının gölgesi olan insanların da ormanı, hayvanı ve tüm doğayı koruması gerektiği mesajını da verir. Eski Türkler geyiklerin gezdiği ormana da koruluk adını vermiştir. Çünkü Türk Kağanlar bu geyiklerin avlanmasını yasaklamış ve bu korunaklı ormanlarda geyikleri koruma altına almışlardır. Türkçedeki sığın geyik tabiri de buradan gelir. Kağanlar geyikler için sığınaklı ormanlar hazırlamışlardır. Bizler de atalarımızdan miras kalan bu düşünceyi benimseyip, doğaya ve içindeki canlılara saygı duyup, bu geleneği ve kültürü yaşatmaya devam etmeliyiz.